Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in kanalına hoş geldiniz. Herkese iyi günler, iyi tatiller. Bugün de günlerden cumartesi. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisiniz. Bizleri sorarsanız biz yine uğraşıyoruz bakalım.
Bugün son.
Bugün son turşumuz.
He. Turşuyu bitirdik.
Dün patlaklar doldurdu. Şunları ben Perşembe günü almıştım. Dün yerden kalık toplamaya gittik. Biberine. İkisi mi oluyor bunu sade?
He. Samırsak üçü.
He.
Sirkeli suyuna börtledik.
Akşam bayağı uğraştılar saat 12'ye kadar. Sanki bekmez kaynatıyor.
Bu şey pişecek yiyecek. Ondan. Pişmese yani bir suya soksan çıkarsan olmaz yani biber gibi. Biber ittik bak içinde hiç belli olmadı.
O biber zaten sarıydı.
Çirkin olmuş bari börtleyince.
He. Bunu bötlemeseydiniz.
Sertti de ama ağaç gibi daha içine düşürdüm sabahına.
He.
Bir bezileyini düşürdüm.
Bir de öyle öyle yapalım, o nasıl olacak?
Sen ahıra gidince düşürdüm geldim ayıtladım koydum. Üstüne biberiyin üstüne.
Bunu dolduralım. Bundan sonra da topladığımız fasulyeyi ayıtlayacak.
He.
Burası seni kuralım.
Yok seni kurmayacağım.
Nasıl?
Yani avucuna öten gibi diyeceğim. Ay alıp alıp bu yana atacağım.
Allah Allah.
Öyle güzel oluyor.
Pasa altta kalıyor değil mi?
He.
Kuz geldi arkadaşlar. Ağaçlar yaprağı dökmeye başladı. Biraz da herhalde biz buna ilaç atmadık, ondan döküyor bu.
Yok susuz olduğundan diyorum.
Susuz mu?
Su hiç su vermiyor ona. Yalağı küçük ya.
İşte dibine de işte yalağı var ya.
Hani hiç sulamadık hiç.
Hani ya mı?
Ondan.
Şu onları ben bir sefer suladım dışarıda ama onlar sarı duruyor.
Şu yanda yeri de sulamadık. Selderi dalımızda hiç sulamadık. Adam olur mu? Hiç döküyorum ondan ne olacak? Kardıracaksın yiyeceğiz. Ondan sonra hayvan iyi olacak.
Bunları kessem de şişsek tazelesin.
Bir yıllık dursun da seneye kes. Hem yakacağımız var hem de bir zelder verirse şey yüksel seneye seneye.
Yakacağım şuraya kocasına olmuş kız.
Valla bir kayısı neyim olursa bir daha gidelim.
Böyle oldu mu şeydi, kayısı da az bir diyorlar.
Tamam yeni seneye işte. Yeni seneye öyle kalsın. Kayısısı olursa inşallah kayısını
Şu yanda değen bu da alsak, şu onu koysak.
yola. Hepsini bir al. Hepsi bir çatlasın.
Yok yok, onu tete bindirsek diyorum.
Teke birinci yok iyi olmaz o zaman yakışmaz. Tek budak yakışır mı ama ikisi de dursun tepede. Ne yapsan onu. Hiç kıyamam ben hiç. Orada o da hiç zararı yok ki.
Vallahi yok. Sen bakıyorsun da. O yanda bir orada büyüsün, bir orada büyüsün. Şu onun yiyecek yumursuk gibi. O niye öyle oldu bilmiyorum. O yanı çürük gibi aynı.
Hangisini o?
Bu yanı iştahlı.
Tamam işte kocasın olmuş ondan.
Ne mi?
Tabii. Budanmadığından.
Bizim oldu 10 sene ne mi oldu? Bu duyalı.
Geçen birisi de dayına diyordu. Şunları kes, bunlar kocasın olmuş diye.
Dayım da benim gibi hiç kıyamaz.
Onlarki de aynı bağ dallar gibi olmuş.
Ne la? Birer budaklarını almış almış koymuş. Hepsini kesmemiş yani. O da bizimki gibi oluyor işte.
Eskiden ben nasıl bağırdım da anam hala ya. Şimdi iki kaldı diye işitme yok.
Yok.
Ama ölmezsek bahara çıktı mı atacağım.
İnşallah.
Geri bu mandıran.
Şu var ya, şu hayatın içini paklettireceğim. Birer oymak öyle dal girecek kadar yapacağım. Dal stillettireceğim şöyle şöyle iki sıra.
Orta.
Bir de şöyle stillettireceğim üst sıra.
Ortasına olmadı, ortasına araba dönecek ne ortası ya.
Orta dursun orta şu tarafına. Kuzuluk tarafı var ya. O yanına. Şöyle iki sıra gidelim bir de oraya gidelim. Çocuklar iller hiç olmazsa olursa meyvesini. Hadi Yüksel nasıl seviyor vallahi. Seviliyor dal stilleyecekler diye. Ömer elmayı çok seviyor vallahi. Dün Muradiye bacım getirdi. Bu şıpır şıpır yedi.
Büyük büyük yap ki. Millet yesin ha öyle yaptı. Ne küçük küçük doğru.
Baba.
İkiye üçe bölsen yeter. İkiye ne bölür?
Canıma millet zaten elime ocutmuş şey bıçak. Şey sarımsak soyacak
Onları ikiye de bölsen olur. Öyle yiyeceksin onu içinde.
Onlar öyle atım öyleyse.
He. İkiye böl ha.
Ana.
Dört tane patlak olmuş yine. Bir de orada var daha.
Bunu şeyden boşalttım. Sirke vardı ya onu boşalttım.
Yo bir daha var daha orada.
He, o da dermangilden getirdik. Kalırsa da gidelim bir de kalmaz herhalde.
İki anca olur ya bu.
İki anca olur he.
Şu patlak da lazım mı ki?
Bilmiyorum onu.
Dursun bana. Kalırsa edecek, kalmazsa yok.
Onlar yeter bence.
He.
Yumuşamış ya bir de büzülür o gayet sertti.
He.
Dur geliyorum annem geliyorum bekle.
Derman gelene kadar doldurdun ya.
Bir 10 kiloluk doldurduk, iki de şey, 5 kiloluk da biberine katıyor ya. Ondan çok oluyor.
Geliyorum annem geliyorum. Annem geliyorum. Anne. Annem annem.
Şimdi dolduruyor patlağı.
He, bismillah diyeyim, başladım. Şimdi oraya döksem ne? Yıkadım ben bunları zabağını. Ayıtladım da. Gördün mü?
Karıştıracağım bunu nasıl dolduracağım öyle?
Yok, şöyle kıyına çekerim. Bir ondan atacağım, bir ondan.
Hı.
Uzun yapmışsın ya.
Nereden kıştılar? Bir tane doğradık ya.
Köyümüzde de cenaze varmış. Allah rahmet eylesin.
Eyvallah.
Avrupacı komşumuz vardı. Buradaydı. Yeni izinden gittiydi. Kalbi durmuş. Değil mi?
Evet. Ölmüş yazık. Allah rahmet eylesin. Hiç bilemem ne olacağını.
Bizden 2-3 yaş küçüğüydü herhalde o.
Küçük canım.
55 tane vardı.
Çarı dolar. Şey ya.
Hı?
Çarı dolar. Şu da börtlediğimiz turşular. Azıcık sertlediği börtledim. Acını da börtlemeden içine kattım. Sabahına şey ettim.
Canımız istiyor böyle kuru yok, ondan sonra yemiyor.
Ondan sonra yemeği yok. Hı.
Ama gelene gidene verdik ya, şey olmaz.
Çorlarımız var canım.
Evet, ikinci de doldu.
Evet oldu. Maşallah bereketli oluyor. İçine kattık ya biberleri şeyleri. Şöyle koyduğumuzda hepsi karıştı yani. Evet çektim. Evet, tuzlu. Evet şöyle tuz.
Turşuları ötekinden bir patlak eksik oldu. Küçük patlağı.
Yüksel, hele bir bak hele. Tuzluysa döktüğüne değmez yani.
Geçen baktım kaşından bir tanesi kaşına baktın içine döktüm. Sanki başkası yiyecek. Ne var ki bakmayın. Tuzlu kız.
Tuzlu le. Ne diyecek ya?
Ha.
Dur bakalım. Ama kim kalkacak ya?
Şey işte birer birer dök, birer ikişer dök, içi daha su döksün. Ondan. Ne?
Dur bakalım. Şunun üstüne döküp şeyi döktüydüm. Şurada sirke vardı ya. Onu döktüydüm, o da olmadı.
Bak bana.
Bir. Zaten sirkeyle börtlendi.
Değil mi?
Az olsa şey çok olur da tuturuk olur.
Anan da yesin, baban da yesin.
Ne varmış? Yesinler.
İsteyenlere küçükten verdik birer tane, bir tane. Yemesen ilk verin bir tanesi. Onlar kurdu.
İlk ay var desteğimiz işte. He. Onların ötelerin var turşuları. Olmazsa ilk ay var.
Olan da olmayandan geçinecek.
He. Bir yıllık.
İlk ayda bu sene idare edecek.
Yeni seneye de inşallah onun da olur.
Nizam hocamın bahçesi mi var mı?
Bacılarla birinin bahçesine stiller. Ondan sonra olur. Geçti olur mu ki? İyi olur mu ki? Aman kollarım Şu mu?
Şu kapağında ha. He.
Şu orası o da iyiymiş. Bu değil gibi.
Ondan açtın ya.
Bundan mı açtım? Dur bak.
O kız. Şans ondan açtı ya. Ha.
Al.
Evet arkadaşlar. 4 tane büyük, 3 tane küçük, 7 tane turşu.
Şunu ikisi yarımlaşmış. Onların üstüne de şeyi atın.
O zaman Fasulye ayıtlakan görüşürüz arkadaşlar.
Şunlar. Evet.
Tekrardan selamünaleyküm değerli arkadaşlar.
Selamünaleyküm seyircilerim.
Wow. Anne, ben de topluyorum bak.
Anne.
Şunun içine.
Aferin anne.
Turşumuzu bitirdik. Bu yerde fasulyemize geldi sıra. Karınca gibi çalışıyor. Torun, dede, anne, babaanne. <laughs> Cansu evde çalışıyor, biz şeyde.
Aynen.
Fasulyede, turşuda.
Bunları ne atıyorsun şimdi taşını?
Çocuktur, yemektir, temizliktir, o işler bende.
Şey, sofraya.
Şunu atsana babaanne.
Ha.
Baba. Şunun içine at.
Arkadaşlar.
Şunun içine at.
Bak ömrüm de atlayın.
Bir sürü oluyor.
Fasulye toprağı yok.
Şunu göreyim varsın.
Hayat
Herkes değil yani.
Baba.
İçinde bir tane
süpüreceğim de atsın.
Baba.
çıkıyor.
Baba.
Aksaraylıyım boya sözde. Bakmadım şura önüne de.
Yalan bilme ama yalan.
Ne zaman açtı, ne zaman çıktı.
Baba.
Allah sizin gözünüzü toprak doyursun yazmış.
Baba şunun içine at diyorum.
İnşallah onunkiydi.
Baba pasaklarını şunun içine at. Şuraya dokun.
Bir de karnı ağrıyan adam sen çekemiyorsun, bakma o zaman benim videoya niye bakıyorsun? Sana bak diye biz film yapıyoruz. Bizi sevenler bize yeter.
Vallahi bak gitmem diyorum. Eğer yükselince gidelim dese yine giderim bu fasulyeyi korumda.
Şu fasulyeyi sana verseler sen toplaman yani. Ama sen erince yersen o başka.
Bir günde düşürdük bunu vallahi. Bir günde.
Arkadaşlar bu orada çalıntı maltı değil.
Davar yiyecek.
Adamlar bunu koyup gidiyorlar.
Adamın yanında. Vallahi şeyin tarla sahibi yanımızda çalıştı.
Çöpe gidecek.
Biz de öte yanda düşürdük şöyle. Düşürün dedi adam bize.
Yo, videodan da görüyorlar ki her şeyi.
İsraf olacağına dedi.
İyi bir izleseler biliyorlar aslında.
He. İnadına kızım inadına. Allah göstermesin hırsızlığı şeyi kurban olduğum Allah'ım.
Orada görüyorsunuz adamların orada olduğunu.
Geçen Bekarlar Köyü'nde arkadaş bizi çağırdı.
Haramı.
Dedi ki toplaman da dedi, sen yorulma da ben sana bir şeylik vereyim dedi.
Gelin dedi adam.
Ben istemedim adamınkini, ben kendim topladım.
Biz onu bilene. Biz kendimiz düşürmeyi severek dedik, adamdan istemedik. Bak can attı vallahi verim diye almadık.
Baba.
Ey baba, ey baba.
Baba şunun içine at pasaklar.
O hasit kimse.
Şuraya atıyorum ben.
Allah'ım onun gözünü doyurur inşallah.
Baba.
Ey baba.
Şunun içine at.
Bizim ona yelimiz yok,
Ben şuraya
Tamam, tamam otur.
yağmurumuz yok.
dokun.
Oraya niye dokuyorsun ha?
He, babaannem burada biriktiriyor.
Gözünüzü toprak doyursun demiş.
Ha.
Yemeğine vallahi gidiyor yatamıyor. O gün uyuyamadım vallahi. Sabahtan 10 mu uyandım, 15 mi uyandım yani.
Burada yattığımdan hocam şu pahalı 5 şinik gelse ne eder? 250, 1250 lira para eder. Yoruluyorum ben sana ne ama.
Vallahi daha bizim arkadaşlarımız da diyor bizi çağırın diyor ama size hasretlik düşer. Bunu davar yiyecek. Sürecek adam yiyecek durdu mu? Davar yiyecek kutur kutur.
O gün görmedin arkamızdan hatta bir koyun da gösterdim ya.
Nemezillerken ya elde etsen.
Koyun geldi gitti.
Bu tarlada kalınca hiçbir kıymeti yok arkadaşlar. Böyle toplasan kıymetlendirin, emek verirsen kıymetlendirin. Başka onun dışında kıymeti yok.
Yemeyen yani.
Orada çöp olacak bu.
Vallahi yavrum. Ta ben yükseldiğim gitmem dedim ya diyorum giderim yani olsa diyeyim çok olsa diyeyim. Yine gözüm benim tarla doğru hasta olsam birine. Ben alışmışsın buna düşürürüm yani.
Ne olacak, gelsin o da düşürsün, hasretlik yapmasın da kimse. Gösterelim tarlayı. Bakınca gelecek mi tarladan bakalım bakalım.
Arkadaşlar. Neyse kafanızı ağrıtmayalım.
Cansı orada bir şey kara.
Onu, onu boş verin. O bir daha izlemesin kanalımızı.
Baba şunu içine at. Baba şunu içine at.
Bizim sevenlerimiz bize yeter. Ha.
Şunun içine at.
Tamam.
Pasaklar diyorum.
Ha pasa mı diyorsun? Tamam ha.
Ama birçok şey yazmışlar ona da haside. Hasitlik bürümüş. Sana varmadık istemeye.
O bizi savunanlara da teşekkür ederim.
Acık demedik, susuzluk demedik, şükürler olsun Allah'ıma. Gidiyorum her günümden düşürüp geliyorum.
Bizim gruptaki adamlar.
Gelinim de evlerimi görüyor. Hiç kimseye muhtaçlığımız yok. Allah'ıma şükürler olsun. Daha pakete de gideceğim. Paketimi de düşüreceğim. Sen pakete gitmişsin ya kimisin?
O da başkası.
Onu da düşürecek.
Vallahi patatesin bir torbası 500 lira olmuş arkadaşlar. <laughs> Öyle duydum.
Değil mi?
Hmm.
Bak.
Kilosunu adam tarlada 5700'e vermiş.
Ha?
Bir torba patates 50 kilo gelse nedir?
Verirler.
He, paketimi de düşürürüm.
Baba pasaklarını iç. Şunun içine at.
Karar yani bir şey yok. Adam yanımızda çalışıyor. Biz öte yanına gidiyor. Adam hiç dalandırmıyor. Öte yandan düşürüyor. Boş yerinden düşürüyor. Orada da var yiyecek. Pakette de var yiyecek.
Tabii.
Kendi şaş demedim toplamış oradan diye.
He.
Desteğinin altına almış.
Vallahi İlhan abin kendisi düşürdü kızım. Gelin buraya düşürüyorum diye.
Desteğin altına dokulmuş, almış desteği toplamış öyle. Şu oraya geçmiyor, orada çok kaldı dedi. Oradan toplandı dedi adam.
He, dökülenler dedi. Kıyamadım dedi.
Biz desteğin dibine sokulmam, desteği alma yok.
Adamı he, hiç sıdalandırmadık vallahi.
Allah yukarıda şahit.
Örtesinde giderik yani. Ben hırsızlığı hiç sevmem.
Biz bunu yiyecek çoluğumuza
Allah'ım
Babaanne.
çocuğumuza.
göstermesin ağzının tadını.
Baban, baba içine pasak.
Bir de ben bu pahalıya ağlamadım değil ki, ben sevdiğimden gidiyorum.
He. Ben her ömrüne neye sevdiğim şeyler bunlar yani. Biz alıştığımızda.
Ama millete bakmayın.
Daha bir torbada paklamız var. Üç şinikten Enezer arkadaşımızın oradan düşürdük. Beş şinik de buradan ne diyen desin. Biz mutluyuz. <laughs>
Şuraya kadar atıyor musun?
Bir şey yok. Araba çiğnemiş, ezmiş.
Hani?
Babanın arabası çiğnemiş.
Dali.
Delimiz.
Eve kat koysan iyi zarar mı olur mesela satsan?
Bildir altı şinik sattım. Yağ aldık, çay aldık, koyduk. Kötüsü mü olur yani?
Tabii.
Değil de bir şeye veririz satarız.
Yine de bir kiresini satalım istersen.
Satalım he.
Baba.
İsteyen olursa satarız arkadaşlar.
Vardı lan isteyen vardı.
Geçen bir tanesi yazmış o.
Ben yok diye, he yok dedim o kişiye salacağım. 10 kilo istemişmiş. Şeyler mi bizim arkadaşlar mı bilmiyorum onu da şu.
Bizim Fatma Kılıç bacıydı herhalde İstanbul'dan da giden sene bir dedik ya.
Değil mi? He.
Hmm.
Yine de şey dersen yaz bize de adresini.
Çok iyi pişiyordu. Bacım he isterseniz var. Altı şinik paklam var. Ne diyen desin. Bak ekmedim düşürüyorum. Tarlaya gidiyorum toplayayım.
Pişiriyorum değil mi topluyor.
Düşürüyorum demeyeyim. <laughs> Toplayayım. <laughs> Hı.
Pişirmek, toplamak aynı anlamda arkadaşlar. Biz öyle dedik.
Yanında şey yani
Bizim şivemizde ama
Ya ters olur yani.
Çiğ diyor, şu dilenciler var ya.
siz ters anlarsınız bazen.
Ona diyorlar yani.
Onun gibi olur değil mi?
He.
Toplayak toplu.
Tarladan topluyor.
Vallahi bir şinik toplarım mı dedim. 8 şinik toplamıştık. 2 gün gitti, 3 gün gittik. İkişer kişiyle topladık. Şükürler olsun Allah'ım. Allah'ım dert verip şey etmesin yani. Cenab-ı Mevlam.
Amin.
At.
Bize bir hebi o.
Ha evet.
Pasak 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 istedim.
Hı. Ha. Ha.
Ha, sen pasakları mı topluyorsun içinde?
He.
Senin pasaklar topluyor.
He.
Aslanım mı?
Ben de döküyorum. Şuraya. Yani.
Mısır mıydın? Ağzın yüzün kapkara olmuş.
He.
Hmm, ama
He.
Bizimkide de var bilmem açanız o.
yine de kırlarının içine atma onu kırlarını ya. Hayır at kırlarını.
Baban şey etti ya. Getirttiydik.
Kırıktan bir şey olmaz mı?
Ne olur la ah ah.
Ne?
Pişince şeyden şişince belli olmuyor hiç.
He, bir şey olmaz he. Çürük değil ki onlar. Motor ezmiş araba.
He canım çekmiş.
Arabanın Hasan dolandığından ezilmiş.
Ben severim böyle çalışma. İşte mesela herkes buna yardım etmez.
He.
Pasak alabilir miyim?
Bir yere gitmez Allah razı olsun. Benimle beraber eğer Gegiliyle gidelim dese ben yine giderim
Ayfi'ye gitmem, gazinoya gitmem.
Baba pasa bunun içine atılacak.
her ümüne. Pahlaya korum yarın ayıtlarım.
Pasak atılacak.
Tamam oğlum.
Gitmem diyorum da duramam yani.
Şurada pasaklar niye oldu?
Bunları sen at oraya hadi. Tamam, çekelim.
Bir de yeni istemez, çul istemez. Koy dursun, çürümez, görmez. Bir torba doldurduğumuz sevinin paklam var, fasulyem var diye. Satın alacağımı da başka şey alırız.
Çoğu izleyicimiz diyor, ben olsam ben de toplarım orada diyor.
Toplarım.
Görsen adam kıyamıyor yani.
Kimse kıyamaz ya.
Allah tarlada hinci öyle koyuşuna bile kıyamadım ben vallahi.
Bu şey değil öyle.
Zican'a illa gidelim diyor, ben gitmeyelim diyorum baktıkça pahlaya.
Tabi o adam da şey demiyor mesela, o da bunu yapan adam da kıyamıyor da dökülüyor, ne yapsın elinden bir şey gelmiyor.
Dökülüyor he.
Aynen. Geri toplamaya kalksa epey uğraşır buna yazık.
Patız kızım patız eziyor.
Ezer.
Motoru eziyor.
Bir de bu emek istiyor mesela, öyle kolay olmuyor ki akşama kadar bundan
Arkasında 5-6 kişi olacak toplayacak. Biz yemeğimize acımık, topluğ. Daha gitmeyelim her diyorum vallahi. Daha düşürelim diye çabaladım. Akşam oldu. Adamına çıktık neredeyse tarladan.
ama sabaha da kuzu gibi yatmış.
Ama eyvallah zor.
Ona değil, hepsini çömüyorsun, kalkıyorsun.
O da zor, bu da zor yani. Adamın kolları ağrıyor. Ata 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 ata. Avuç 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 yerden topluyorsun yani. Hep.
Tabii. Güneşin yanında bekliyorsunuz akşama kadar başında.
Yani yok arsız. Öyle orada o konuşuyor, körgüye oturmuş. Gel bakalım bir yanıma da bir yarışalım avradı sen kimi sen. Konuşmada değil öyle.
Evet arkadaşlar, pahla ayıklamamız böyle. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Kahve pişirmemiz de böyle.
Bitiş mi?
Beğeni atmayı unutmayın. Abone olmayanlar abone olabilir.
Bizim sevenlerimiz yeter bize.
Kapanış mı bu?
Kanalımızda kalın. He. Şurada
Sevmiyorsan bakma, değil mi?
Tabii canım.
Beş, tamam.
Bunların isteğine bağlı olur. Şarj da bitiyor.
He.
Kapat tamam şarjımı. Benim telefon zaten şarjda şeyi başlamıyor.
İçine şu nereden dolduracaktı
Dökme aşkım.